Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi arkadaşlar, Fenerbahçe'de Diego Carlos pişmanlığıyla başlayayım. Kısa kısa vermeye çalışayım. Yüksek bonservis bedeli ödendi. Beklenen olmadı. Ayrılık planları yapılmaya başlandı. Tamam, Milan Skriniar'la hedef 12'den vuruldu ancak Diego Carlos insanları çileden çıkarttı. 10 milyon euro bonservis bedeli diyor. Arkadaşlar bakın, ben bunu birçok kez söyledim. Burada bir daha söyleyeceğim. Transfer Market değeri diyor ki, Transfer Market sitesi 11 milyon 470 bin euro diyor. Ben oradaki veriyi baz alıyorum. İnşallah o doğrudur. Hocam sendeki bilgi, arkadaşlar ben duyumu verirken dedim 5,5 milyon euroya opsiyonla veriyorlar, zorunlu opsiyonla diye. İnşallah 5,5 doğrudur. Hani bir laf var ya, şemsiyenin böyle açılıp açılmayacağıyla ilgili bir laf vardır. Bir de zararın neresinden dönersen dön kârdır. Bir de tabii ne kadar az zarar edersen o kadar çok kâr elde etmiş olursun. Bunu da unutmamak lazım. Ama böyle bir durum var arkadaşlar. Kayserispor Başakşehir maçında ciddi manada da eleştirildi. Senelikte 3,5 milyon euro kazanıyor arkadaşımız. Hani yanlış anlamayın, bugün herhangi bir takım dese ki ya arkadaş biz istiyoruz, aslında biz çok istiyoruz. Biz sizden daha fazla istemiştik. 8 milyon euro verip alalım dese inanın 50 milyon euroya satmış kadar sevinirim. Benden söylemesi. Ha şunu da belirteyim, ben kolay kolay bir futbolcuyu 450 dakika izlemeden yorum yapmam. Eğer bu futbolcuya yapıyorsam gerisini düşünün. Real Madrid Mourinho'dan akıl aldı demiş. Belli. Belli belli, çok belli. Real Madrid Başkanı Florentino Perez teknik direktör Jose Mourinho'dan akıl almış. Sezon sonunda Ancelotti ile yollarını ayıracaklar. Xabi Alonso ile anlaştılar. Bu hamle heyecanlıymış. Babası bir teknik direktördü. Xabi de harika bir orta saha oyuncusuydu. Oyun bilgisi çok yüksek. Bence çok iyi bir teknik direktör olmak için gereken tüm özelliklere sahip demiş. Doğru tercih demiş ki Real Madrid'de dün 2-0 öne geçtiği maçı 4-3 kaybetme beceriksizliğini yaşadı. Daha neler neler oldu da o bizim meselemiz değil. Bizim meselemiz Fenerbahçe arkadaşlar. Biz takımımıza odaklanmış durumdayız. Yani takımımız iyiye gitsin istiyoruz. Yani genç Fenerbahçelilerin açıklamasını duydunuz. Sosyal medyadaki gündemi duydunuz. Hepsini duydunuz. Her şeyi duydunuz. Daha hani duymadığınız tek bir şey var: Ali Koç'un istifa etmesi. O da çok yakında arkadaşlar. Yani çok çok yakında. İnşallah. Çünkü imza süreci hızla ilerliyor ki bu videoda da aslında onu da söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Tadic'le Talisca arasında ne oldu?
Şimdi kusura bakmayın. Yerlilerle yabancılar arasında bir ayrım var diyorlar ama gruplaşmalar da çok çok fazla diyorlar. Şimdi Tadic ile Talisca arasındaki tartışma normal, her maç içinde olabilir bir şey ama lig bitsin tatile çıkalım havasındalar. Disiplinsizlik, vurdum duymazlık. Ey ruh neredesin diyor. Hani mesela Dzeko güya takımın kaptanı, Livakovic yine aynı şekilde Kostic, dikkat edin bak. Aslında biz bir Balkan çetesi mi oluşturduk acaba diye de düşünmüyor değilim bir taraftan. Şimdi Talisca'nın her topu kendisine istemesi, pas alamadığında el kol hareketlerine tepki gösteriyor. İndir elini kolunu falan demiş. Ya arkadaş yanlış anlamayın. Talisca bu zaten. Yani 10 numarada serbest oynar. Gol katkısı, asist katkısı yapar. Sen de futbolcudan sezonda faydalanırsın. Seni şampiyonluğa taşır. Seni hani inanılmaz gollere taşır, eder. Ama sen futbolcuyu serbest rolde bırakmazsan, etmezsen dersin ki ben bunu nereden aldım? Ya Talisca 10 numara pozisyondaki futbolcu. Allah aşkına. Yani bizim bilmiyorum beklenti konumuz çok değişik. Beklenti konumuz çok değişik ama futboldan mı anlamıyoruz? Hiçbir şeyden mi anlamıyoruz? Ya takdirini size bırakıyorum. Ama Talisca'yı serbest oynatmak zorundayız. Ha, Mourinho kalırsa üçlüye devam. Mourinho kalırsa üçlüye devam arkadaşlar. 3-5-2'ye devam. Ha, seversiniz sevmezsiniz onu siz bilirsiniz. Şimdi Skriniar'ı bitirmek istiyor Fenerbahçe demiş. <laughs> Biz bittik, sırada Skriniar var. Yani Ali Koç bizi bitirdi. Sırada Skriniar var. Anlaşıldı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu haberi okumak bile istemiyorum. Niye? Ya işte neydi onun adı? Paris Saint Germain Başkanı benim yakın arkadaşım, dostum, kankam diyor Ali Koç efendi. O zaman gitmeden bir zahmet bonservisini al da biz de diyelim ki gitmeden son kıyağını yaptı. O imza geçilecek. Hem de çok ciddi geçilecek. Diyor ya Ali Koç, ya işte hakaret olur bilmem ne yapar. Ulan arkadaş, Fenerbahçe taraftarının yıllardır çektiği hakaret değil mi? Ya her derbi maçından sonra işe giden, okula giden taraftarın çektiği hakaret değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Şu Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durumdan sadece Fenerbahçe düşmanları memnun. Ama hocam kulübe para yatırıyor. Kulübe para veriyor. Bir şey soracağım arkadaşlar. Salak mısınız? Ya kulübe niye para veriyor? Sponsor oluyor hocam. Sponsor ne demek? Hocam bedavadan para veriyor. Karşılığında reklamını yapıyor. O zaman mesela televizyonlarda reklam veren herkes o şeyin, televizyonun sahibi olsun. Ya böyle bir saçmalık var mı ya? Yapmayın, etmeyin ya. Çok büyük hata yapıyorsunuz ya. Ya sponsorluk reklam anlaşmasıdır. Ya bunun neyini anlamıyorsunuz? Neyse, Skriniar'ı gelecek sezonda kadroda tutmak istiyormuş. Onun gibi 4 oyuncu daha alacağız demiş. 20 maç 3 gol 1 asist. Ali Koç'a rica ediyorum. Gitmeden bir şeyi başar.
Fenerbahçe dışı Ali Koç'tan Dusan Tadic operasyonu. Bakın Ali Koç'tan operasyon. Yanlış anlaşılmasın. Sözleşmesi bitecek Tadic'e 1+1 yeni kontrat ve kulüp içinde de görev teklif etmeyi planlıyormuş. Bir şey söyleyeyim mi? Hadi senaryoyu değiştirelim. Fenerbahçe'nin başına Aziz Yıldırım'ı getirelim. Aziz Yıldırım sizce kimlerle devam eder, kimlerle etmez? Hiç düşündürün. Bir 30 saniye düşünün. Dzeko ile Tadic'le devam etmez. Sizin devriniz çoktan bitti der. Çoktan bitti der. Artık siz bizimle değilsiniz der. Sizin devriniz bitti arkadaşlar. Yani yaşınız şu hadde geldi. Benim oynamamla sizin oynamanız bir. Oldu olacak Baroni'yi alayım der. Mesela Skriniar'la devam eder mi? Zaten aldıran kendisi. Yani alın kaptırmayın diyen kendisi. O yüzden Skriniar'la devam eder. Tadic de devam etmez. Çünkü Tadic kutuplu bir oyuncu. Türk futbolculardan bir raporu alır. Tadic'in biraz bencilliğini öğrenir. Ayrıca Ajax'la anlaştığı lafları var. Ajax benim işte önemli kulüp falan filan diye. Ya Sabuncuoğlu anlaştı ama Fenerbahçe'den haber bekliyor diyor. Eğer orayla anlaştı da Fenerbahçe'den haber bekliyorsa zaten Aziz Yıldırım kesinlikle imzalamaz. Kulüpte devam ederken başkasının anlaşan futbolcuyu kulüpte tutuyorsak biz o kulübü satalım. Yakalım o kulübü. Ciddi söylüyorum, yakalım. Gitsin, gerek yok o kulüp. Jonathan David transferinde Fenerbahçe'ye kötü haber. Serie A ekiplerinden Napoli, Jonathan David'in menajerini Napoli'ye davet etti. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Napoli için sezon sonunda Maximin'i alacak diye bir şey duydum arkadaşlar. Siz de duydunuz mu bilmiyorum. Şimdi eğer bu gerçekleşirse zaten Fenerbahçe'nin başkanının Fenerbahçeli olmadığını herkes konuşuyor da bir kez daha kanıtlamış oluruz. Çünkü Fenerbahçe başkanı Fenerbahçeli olsaydı o Maximin'i istediklerinde gönderirdi. 8 milyon euronun 6'sını 7'sini belki 4'ünü, hadi en kötü ihtimal 4'ünü zaten geri alırdık. Bedavadan 4 milyon euro vermiş olmazdık. Sonra diyorsunuz ya, ya işte Mustafa hocam işte Ali Koç kendi cebinden paralar veriyor kulübe. Lan verdiğinin belki de 2 katında mahvediyor, harcıyor, yok ediyor. Kulübe para verirken, ya bak kulübe para verirken şampiyon yapsın başımızın gözümüzün üstüne. Kulübe para verirken kulübü bir tık öteye taşısın zaten başımızın gözümüzün üstüne. Ama kulübe para verirken işte kulüp daha da kötüye gidiyorsa, ilerlemiyorsa o zaman ne anladım ben bu işten? Neyse, Jonathan David'e döneyim.
Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, Napoli 2 yıl önce David'i gündemine almış. Osimhen'in durumundaki belirsizlik nedeniyle transfer gerçekleşmemişti diyor. Şimdi bakın, Jonathan David'i Osimhen yerine almak istiyor adamlar. Ben Fenerbahçe'nin alacak kapasitede olduğunu zaten düşünmüyorum. Ali Koç devam ederse size diyor ya hani 5 tane yıldız alacağım diye. Tadic gibi, Talisca gibi böyle 35, 36, 37, 2-3 tane yıldız alır. Hatta ben ilk ismi söylüyorum, kesinlikle Roberto Firmino. Roberto Firmino ismi. Yani dünyaca ünlü 4 yıldızdan birisi Firmino ismi. Hocam şaka yapıyorsun. Ali Koç'a oy verin de görün bakalım şaka mı yapıyorum. Ya da şöyle söyleyeyim. 7 yıllık Fenerbahçe serüvenine bakın. O kadar da değil mi diyorsunuz? Yapar. Beklerim hocam bundan. Yani getirir. O potansiyelde bir adam mı diyorsunuz? Gerisini size bırakıyorum. Mehmet Öztürk, Ali Koç'un şu sözlerine çok kafayı taktım diyor. Bizim bir takipçimiz. Fenerbahçe kurullara adam sokmaz, sokmayacak. Fenerbahçe böyle şampiyon olacak diyor. Diğer tüm kulüplere elimi uzatıyorum diyor. Fenerbahçe medyada güçsüz, biz böyle şampiyon olacağız diyor. Doğru. Ben gayrimenkul alacağım, gayrimenkul yapacağım diye söz vermedim. Fenerbahçe batmasın diye çalışıyorum diyor. Ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar diyor. Yapı var, yapı diyor. Hani biz bir dürüst bir kulübüz. Asla karanlık işler yapmayız. Biz böyle şampiyon olacağız diyor. Fenerbahçe'ye kurumsallığı getireceğiz diyor. Ne kadar kurumsal olduk bakın. Hani Ali Koç hocam hangi kafayı yaşıyor da böyle söylüyor. Ha böyle söyleyen adam ligde nasıl şampiyon olacak? Ya Ali Koç, hani Ali Koç'tan boşuna şampiyonluk falan beklemeyin. Çiçeklerle böceklerle şampiyonluk gelmez diyor. Sonuna kadar katılıyorum. Bakın Ali Koç'a yakın kişiler ne yapıyorlar biliyor musunuz? Siz bilmiyorsunuz. Transfer haberi kilitliyorlar ortaya. Sosyal medyaya transfer haberi. Aklınız durur. Mourinho eski öğrencisini Fenerbahçe'ye getiriyor. İşte yeni golcü. Bak. Varan bir. Şimdi bu haberlerin kaynağına inin. Ya A Spor'dur ya Fotomaç ya Fanatik'tir. Niye? Biliyorum çünkü. Ali Koç gitmesin istiyorlar. Şimdi Mourinho'nun eski öğrencisi. Ha, takvimmiş bu. O da ayrı bir dert. Şimdi Cenk Tosun'un veda etmesi bekleniliyor demiş. Mourinho devam ederse kesinlikle Cenk Tosun gidiyor. İsmail Yüksek gidiyor. Haberiniz olsun. En Nesyri'nin diyor ki En Nesyri de gidiyor. Yani kalsın kalmasın. Tammy Abraham arkadaşlar bu isim. Şimdi Tammy Abraham'ı transfer etmek istediği öğrenildi. Şimdi Tammy Abraham ismi karışık bir isim. Yanlış bilmiyorsam Milan'da kiralık forma giyiyor. Yani yanlış biliyor da olabilirim. Ama yine de okuyayım.
Milan'ın geçen yaz kiraladığı 27 yaşındaki yıldız oyuncu için opsiyon kullanmayacağı gelen bilgiler arasında 15 milyon euro piyasa değeri var. 2027'ye kadar Roma ile sözleşmesinin biteceği biliniyor. Mourinho'nun isteği üzerine Abraham İtalyan ekibiyle temasa geçeceği öğrenildi. 1.94 boyunda fizik gücü ve tempolu oyunuyla uzun vadeli çözüm olabileceği söylenilmiş. Bakın habere dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Haberde hiçbir gol, asist yazmıyor. Niye yazmıyor acaba? Anladınız arkadaşlar siz. Siz bu işi çözdünüz. Gerçekten bak siz bu işi çözdünüz. Bakın eğer işe yarayan, elle tutulur, gözle görülür bir isim olsaydı ya şu kadar gol, şu kadar asist yaptı derdi. Bakın golcü futbolcu 44 maç 1754 dakika 10 gol 7 asist. Vallahi bana kalırsa gayet iyi istatistik. 1754 dakika 20 maç yapar. 10 gol 7 asist bence şahane. Futbolcu Roma'nın futbolcusu Milan'a kiralanmış 1,5 milyon euroya. Bir sezonda piyasa değerini 15'e düşürmüş. Yani satın alma opsiyonu yazıyor mu transfer markette diye baktım da göremedim açıkçası. Ha. Şunu söyleyeyim. Aslında mantıklı. Yani İngiltere milli takımında da oynayan futbolcu mantıklı 1.94 boyunda. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Bana cidden mantıklı geliyor bu isim. Ama tabii size sormak lazım. Siz ne dersiniz? Fakat bu haber başlı başına yalan. Hatta şunu söyleyeyim. Hem Jonathan David hem Tammy Abraham gelse, Edin Dzeko'yu ve En Nesyri'yi gönderse Fenerbahçe. Ulan Ali Koç'un futbol aklı yerine gelmiş der misiniz? Ben derim. Çünkü Ali Koç'ta öyle bir futbol aklı yok. Fenerbahçe'den Jadon Sancho bombası. İngilizler transferi duyurdu. Tottenham Hotspur. Kırmızı şeytanlar. Yok mavi şeytanlar. Bu ne lan? Jadon Sancho'yu takip almış Fenerbahçe. Chelsea'de kiralık 25 yaşındaki oyuncu için kapısını çalacakmış. Çalışmalar yapıyormuş. Sol açık sağ açıkta görev yapabiliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlamayın beni. Sadece şunu söyleyeyim. Ali Koç Jadon Sancho'yu getirebilecek vizyona sahip bir başkan değil. Bu kadar da Fenerbahçeli değil. Yani Ali Koç bu işi becerebilir vizyonun adamı değil. Ya arkadaş 30 milyon euro piyasa değeri. 25 yaşında. İngiliz milli futbolcu. Şimdi hatırlayın, satın alma opsiyonu 30 milyon euro. Ücretsiz kiralamış Chelsea Manchester United'dan. Bu sezon 40 maç 4 gol 10 asist 2335 dakika. Yine iyi. Vallahi yine iyi. Ha, Konferans Ligi'nde 7 maçta 1 gol 5 asist yapmış. Premier Lig'de 30 maçta 3 gol 5 asist yapmış. Vallahi becerebilsen alsan süper olur. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Manchester United'da çok güzel bir futbolcu vardı.
Mason Greenwood diye. Hatırladınız mı? Müthiş bir futbolcu. Futbolcuyu el birliğiyle yemeye çalıştılar. Sonra Manchester United ne yaptı biliyor musunuz? Marsilya'ya sattı. Ben burada yırtındım tabiri caizse. Özür diliyorum ama yırtındım. Dedim ki Greenwood'u alalım. Arkadaşlar Greenwood'u alalım. Yok hocam adı bilmem skandallarla anılmış bilmem ne yapmış. Lan Icardi'nin de karısı bilmem ne yıldızı. Alalım. Yok hocam şöyle böyle Icardi'yi alalım. Hocam o olabilir. Onun karısı anılmış. Olsun hocam o karısı kendisini bağlar. Saçmaladınız. Greenwood ne yaptı biliyor musunuz? 35 maç. 20 gol 5 asist. 2881 dakika. Yani aşağı yukarı 32 maça falan tekabül ediyor. Marsilya'da 20 gol 5 asist. 25 gol katkısı. Ve 26 milyon euroya aldılar. Biz de salak gibi 8 milyon euroya Maximin aldık. 11.47'ye de gidip salak gibi Diego Carlos aldık. Yani 20 milyon euroya bu ikisini aldık. Diyeceksin ki sana niye gelecekti? Jose Mourinho. Alın arkadaşlar bak 26 milyon euro. 5 milyon euro da bonusları var. Canı sağ olsun. Bir sonraki satıştan da %50 pay alacakmış. Ulan biz böyle bir futbolcuyu alsak sonraki satışını mı yaparız? Biz böyle bir futbolcuyu alsak biz de şu istatistiği yapsa biz yani futbolcunun heykelini dikeriz hiçbir yere gitmez. Daha yaşı 23. Neyse Sancho'nun istatistikleri arkadaşlar. O da dediğim gibi 4 gol az 14 gol katkısı ama 2335 dakikada yani aşağı yukarı 25-26 maç gibi düşünün. Yine iyi. Keşke becerebilsek ama bu da yalan. Bunu da inanmayın arkadaşlar. Sancho'yu da söylemiş oldum. Fenerbahçe'den golcü bombası aradığı ismi Belçika'da buldu. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Hem Sancho hem Tammy Abraham hem Jonathan David gelse zaten Ali Koç niye gitsin dersin. Yani bunlarla da biz şampiyon olamazsak zaten suçu siyasete buluruz dersiniz. Zaten hiç kimse de buna cesaret etmez. O da ayrı mesele ama demek istediğim şu. Olay ortada yani. Her şey ortada. Promise David arkadaşlar. 23 yaşında 1.95 boyunda Kanadalı oyuncu, 6 milyon euro piyasa değeri var. Hocam bize layık göre göre bunun mu göre? Arkadaşlar bu çocuk canavar. Bakın bu çocuk canavar. Bu çocuk olur ama bize kaptırmazlar. Hatta biz size bir şey söyleyeyim. Bu çocuk 1-2 seneye Nijerya milli takımının as forveti olur. Bu dediğimi unutmayın. Ali Koç da sever böyle proje çocuklarını. 2324 dakika, 21 gol 5 asist. Bir şey söyleyeyim mi? Duran topları iyi çalıştıran bir teknik direktörümüz olsun. Yani gelen teknik direktör duran toplarda Fenerbahçe'yi iyi çalıştırsın. Böyle bir forvetimiz olsun. Sezonda en az 35 tane gol atar. Rahat 35 tane atar.
Yani 39 maç 21 gol 5 asist diyor tüm kulvarlarda. Ama dediğim gibi dakika süre bazında 2324 dakika. Piyasa değeri de 6 milyon euro. Bir tane babalar gibi Jonathan David al, arkasına bu futbolcuyu al. Becerebilirsen. Ama Ali Koç becerebilir mi? Hocam sen de amma Ali Koç'u aşağıladın. Ali Koç becerir tabii. Niye beceremesin? Gider Galatasaray'ı aldırır iyi futbolcuysa. Kötüyse Fenerbahçe'yi alır. Sonra der ki 2 aldılar der. Xhaka. Granit Xhaka. Şimdi bir de başımıza bu bela çıktı. Şimdi ben bazı futbolcuların şeyini anlamıyorum. Arkadaş futbolcu boşa çıkar. Sözleşmesi biter. 500 tane takım talip olur. Ben anlarım. Futbolcu boşa çıkmaz. Talibi yani boşa çıkmaz. Daha bonservisiyle o kulüptedir. Süper Lig'deki kulüpler tek tek alıyorlar. Ben bunu anlamıyorum. Bu haber biraz bana atmosferik geliyor. Ha şunu da söyleyeyim. Granit Xhaka'nın ailesi Fenerbahçeli. Hem de iyi Fenerbahçeli. Granit Xhaka'nın. Ama gel gör ki bizde böyle bir durum var arkadaşlar. Ya ben şu kadar diyeyim size. Her söylenene inanmayın. Tamam mı? Yani Xhaka'yı atıp tutuyorlar. Yok şöyle oluyor, yok böyle oluyor, yok o olacak, bu olacak, şu olacak diyorlar. Siz bunlara ihtimal vermeyin arkadaşlar. Tamam mı? Ben size söyleyeyim. Yani ben sadece size bunu belirteyim. Yanlış anlamayın beni. Ben bunu özellikle söylüyorum. Çok da bir şey söylemek istemiyorum da. Neyse, Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Yani Allah sonumuzu gerçekten hayır etsin. Başka bir şey demiyorum. Burada sanki Fenerbahçe ile Galatasaray'ı birbirine kırdıracaklar gibi geliyor. Ben öyle hissediyorum. Çünkü niye bir Galatasaray alıyor, bir Fenerbahçe alıyor, sezon sonu şöyle oluyor, böyle oluyor. İşte onların da gündeminde, Fenerbahçe'nin de gündeminde hangisi alacak, şunu yapacak, bunu yapacak. Ben bu futbolcunun Türkiye'ye geleceğini zannetmiyorum. Reha Kapsal demiş ki Galatasaray ne teklif ederse 1,5 fazlasını da Fenerbahçe teklif edecekmiş demiş. 48 maça çıkmış. 2 gol 7 asist yapmış. 2028'e kadar sözleşmesi var. Yaşı 32 ve 17 milyon euro değerinde. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu haberlerde üfürük arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'ye kötü haber ne biliyor musunuz? Ali Koç'a üst üste bunlar. Ama Ali Koç'a asıl kötü haber sadece şu. Ali Koç'a asıl kötü haber. Aziz Yıldırım'la görüşmek istedi. Ama Anladınız mı? Yani ama ben sadece bu kadar diyorum. Başka da bir şey demiyorum ya. Ve dün yaptığım videoda da söyledim. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Tek çare Aziz Yıldırım diyen arkadaşlar var. Ali Koç istifa diyen var. Yani Aziz Yıldırım oluşuma başlamış mıdır diye sorular geldi. Oluşum demeyelim de hazırlığa başladı. Seçim Ağustos'ta olursa geçmiş olsun diyenler var. Hayır. Hocam seçim Ağustos'ta olur işte, imza şöyle bir olursa o zaman gidip başkanınıza söyleyin. Ağustos'a kalmadan efendi efendi sözünü tutsun. Kulübü olağanüstü genel kurula götürsün. Ki imzalar uçuşa geçecek. İmzalar 3000'i geçti ama ya bugünden itibaren daha da coşar. Onu da söyleyeyim. Aziz Başkan roket atacak diyor. Daha da beterini atacak. Yani buradan ne sonuçlar çıkacak? Vallahi ben şunu diyeyim arkadaşlar. Takım 7 senedir başarısız. Kadro aslına bak, bir de şunu itiraf edeyim unutmadan. Geçen sezonki transferler Fenerbahçe'de Ali Koç döneminin en iyi transferleriydi. Bak Fred, o yaştaki Dzeko, o yaştaki Tadic hani bir şekilde alınması ciddi anlamda iyi transferlerdi. Ondan sonra Szymański, bak Djiku, Becao, Livakovic cidden iyi transferdi. Ama bu sezonki transferlerde sınıfta kalındı. İşe yarayan futbol aklı hep gönderildi. Ve Fenerbahçe maalesef sıkıntıların beşiğinde bir kulüp oldu. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Ama Ali Koç'a dediğim gibi asıl şok Aziz Yıldırım'dan. Yani Aziz Yıldırım patlayacak diyeyim ben size. Patlayacak, hatta patlatacak diyeyim. Çünkü Aziz Yıldırım'ı çok gerdiler. Özellikle Erol Bilecik sanki hırsızdan bahsediyor gibi bahsedince Aziz Yıldırım'ın çok kanına dokundu açıkçası. Ama bunu da söyleyeyim. Bir soru geldi. O soruyu da ekleyeyim. Diyorlar ki hocam Ali Koç gitse, Mourinho kalsa başarılı olur mu diye. Ben kendi perspektifimden söylüyorum. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'yle bağı, bağlantısı, bağlılığı ya da bağlı olmaması bence Ali Koç'tan alakalı mı? Çok samimi söylüyorum, Ali Koç'tan alakalı. Çünkü Ali Koç çok fazla koz verdi. Ama Aziz Yıldırım gelirse Jose Mourinho değişir mi? Hiç sanmıyorum. Bize Alman ekolü lazım. Aynı Daum'la yaptığı gibi 2 sene 3 sene şampiyonluk falan. Ben Alman ekolü getirir. Kulübe de disiplin sokar. Yine o Aziz Silin operasyonlarına sürdürürse arka arkaya seneler şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir beğeniyi çok görmeyin. Görüşmek üzere.